Atiba Hutchinson konusu da öyle bir karakterin e, Nevzat Demir tesislerinde olması oyunculara ekstra bir motivasyon sağlar mı? Düştükleri anda çünkü Atiba gibi bir oyuncu onları ayağa kaldırabilir.
Yani sağlaması lazım. Sağlamıyorsa o futbolcularda problem vardır. Yani Atiba gibi örnek bir profesyonel Türkiye'ye az geldi. Biliyorsun ilaç bile kullanmayan bir insan Atiba.
Evet.
Yani bu kadar sağlığına düşkün, profesyonel yaşayan, kendi kişiliğiyle, aile hayatıyla Beşiktaş'ı çok yakışır bir şekilde temsil eden, herkesin sevdiği ama aynı zamanda da hırslı, motivasyonu yüksek, çok saygın bir insan. Ben çok isterim Atiba gibi bir figürün Beşiktaş'ta yer almasını. Doğru tercih olur. Eğer dediğin gibi hani o motivasyon alamayacaksa futbolcu, o futbolcuda sorun vardır bence.
Otoriter de bir oyuncuydu Atiba Beşiktaş'tayken.
Tabii kesinlikle. Yani Atiba öyle çok yumuşak yüzlü de zannetmeyin.
Saha içinde. Evet.
Atiba takım arkadaşlarını sürekli uyaran, onları toparlayan, sağ, saha içinde, saha dışında liderlik görevini gösteren bir isim, çok yakışır Beşiktaş'a.
Peki.